Hepsini yiyeceksin. Ye bakayım. Ye ye. Ağzına sok hepsini. <laughs> Sok.
Ay sen.
İçmeyeceksin, hayır.
Abi manyak mısın amına koyayım?
<laughs> Bir dakika, bana bir baksana. <laughs> Sümüğü aktı.
Dudağım uyuştu amına.
Sümüğü. Evet arkadaşlar, geldik. Bayağı yer aradık ama şimdi biz de ilk defa geldiğimiz için yer baktık, bulamadık. Şimdi bir yer söyledi, burada kamp yapan abiler falan vardı. Buradan ileride bir
Nereden keşfedeceğim ya?
göl falan varmış. Oradan gideceğiz.
Victor Hugo geldi sefil diyorum.
<laughs> Allah. Abi önüme tutsana. Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Uğur.
Ben Muhammed.
Ben İbrahim.
Ben
Sait diyordum. <laughs>
<laughs> Duygulandınız.
Normalde hayır oğlum, biz sana Sait diyoruz ya normalde.
<laughs>
Sait diyelim ya.
Abi Muhammed deyin, ben sevmiyorum.
Vallahi Sait.
Yok yok.
Hayır bak, pezevengin şöyle bir durum var.
Siz
Öyle arkadaş ortamlarında falan Sait'i kullanıyor.
alakası yok. Hayır kanki.
Aynen.
Hayır.
Ben Muhammed'i kullanıyorum her zaman.
Hayır baba ya, kolpa yapma.
Kamera uzaylıların önünde tartışalım mı şimdi?
Oğlum insanlara şeffaf ol.
Uzaylıların mı?
Kız ortamı falan girince de adım Muhammed. Bak ben normalde ortak
Burayı keserim ben amına koyayım yani.
<laughs>
hayır.
<laughs>
Hayır, kesme.
Ortak kız arkadaşlar falan böyle denk gelince işte
Niye hep beni aşağı alıyorsunuz?
Aşağılamak değil ki oğlum bu.
bana soruyorlar, sen Muhammed'in kuzeni misin? Lan diyorum, Muhammed kim? Hani bir 5 saniye duruyorum.
Tamam, demek ki herkese Muhammed diyormuşum.
Hayır kız yani
Niye biz niye Sait diyemiyoruz?
Abi siz doğduğumdan beri öyle biliyorsunuz çünkü.
Tamam işte, demek ki adın Sait.
<laughs> Ama iki tane ismim var.
Muhammed Said.
Bunun da mesela müptezel.
Hayır.
<laughs>
Siz beni Muhammed olarak bilin. Arkadaşlar zaten Sait diyor.
Nasıl yani? Samimi olduğu insanlar Sait diyecek. Samimi sen
Takipçilerin sana Muhammed mi desin?
Vurma kameraya.
vurma oğlum, kamera
Kamera
Bir şey
düşecek.
düşüyor ama.
olmaz.
Takipçiler sana Muhammed mi desin?
Bu
Onu mu istiyorsun?
Abi Instagram adım zaten Muhammed Sait diye bulamazlar.
masada her şey bugün konuşulacak.
Olabilir. <laughs>
Bütün problemler ortadan kalkacak.
One minute. Bağırma.
Bir daha da Davos'a gelmem.
Kendi aramızda hayvansın sen İbrahim.
Evinde bardak yok mu?
Harbiden bardak aldık ya.
<laughs>
Bura evim mi kardeş?
<laughs>
Benim evimdeki bardak senin evinde yok.
Oğlum tanıtım yapamadık ama. <laughs>
Böyle iyi ya.
Bu o tüp alev aldığında var ya.
150 liraydı bu deodorant ya.
Ateşimizi yaktık.
Tamam hadi gel şunu ayarlayalım bana. Işık tutun.
Ateş yerleme nerede?
Boş. Şurada. Şimdi. Sokmalı.
Bir dakika abi, bir dakika.
Evet.
Ben sana ateş kurmanda neye yardım ediyorum, çadır kurmanda?
Niye?
Sen ben çadır kuracağım, siz gidin arabadan ta 2 kilometre yol yürümedik mi çamurlu yolda?
Taş kağıt makas oynadık, kaybettim.
Şu ayaklarımı çeker misin abi? Çek ayaklarımı. Çek.
Oğlum ışık tutsanıza şuraya.
Çek. Kimin sahtekar yalancı oldu ortaya çıksın.
Ya yalan söylüyor benim
Bir de şu adama bak, ayakları yalanır şekilde yani.
Kim? Bak bakayım. Bak bakayım.
Yalarım. Hiçbir şey yok abi.
Ya hiçbir şey yok.
Yalancısı.
Taş kağıt makas yapmadık mı babacığım?
Yapmadık. Sait yaptık mı?
Yaptık mı?
Sait yapmadık mı?
Yapmadık gibi abi bence.
Vay be. İşte akrabalarla iş yapınca böyle oluyor.
Uğra bir ağlama. Evet. Al sana bu da et.
Çek abi onu oradan.
Neyle basacağız oğlum?
Eti hemen atma. Ateşi alalım.
Et yağlı zaten, ateş alınacak.
Sonra bir tane dur.
Uş.
Aç bu.
Kanka eti hemen atma dur.
Kanki aç. Aç.
Kardeşim eti hemen atma yavrum. Et ağırlanacaktı, niye et söndü? Ateş söndü.
Koy baba şöyle.
Al abi bunu da koy. Tornavida nerede?
Bak bulutları tutuyorum.
Ben kamerayı...
Oğlum sen avel misin ya?
<laughs> Mükemmel.
Geldi 3+1 çadırın içini çek.
Çadıra bak, taşınabilir.
Tabii. Bu çadırı bak arkada şey var. Bak bak bak. Alüminyum folyoyu bantla kapattım oraya, görüyor musun?
He.
Bir gün denizdeyim, yatak burada. Yatıyorum böyle. Dedim ki ulan dedim tam denize gireyim. Bir kalktım lavuğun birinin şemsiye yok mu şemsiye? Şemsiye uçmuş oradan içeri rank bir girdi. Altıma sıçtım. Sonra koşarak kaçtım işte. Öyle biraz mazili bir çadır. Şöyle göstereyim kameraya da.
Biraz yanaştır kanka. Et suyunu çekecek gibi yok.
Şuna bir bak, şuna bir bak.
Yok yok. Dur. Diğeri de çünkü.
Ben dedim 3 tane ekmek alalım senin yüzünden. Ben kola içeceğim.
Bana da koyar mısın?
Sana da koyarım. Aç. Çek, tut bardağını.
Sonra bunu alacaksın. Şöyle bak.
Ananı avradı. Gel yerine gel, gel.
Buradan mı?
Kayıt ediyor. Bak, kare şey düştü. Bıçak düştü. Evet. Bak emeğin karşılığı yemek.
Yemek.
Oğlum ben bunun hepsini yemem ha.
Sen tıkandığında söyle bize. Hayır.
Hı hı.
Nasıl?
Ne oldu oğlum, yamuldun sen?
Ha?
Ha?
Şeftali suyu oldu.
Allah.
Et yanıyor şu an.
Ne oldu?
Öyle durur abi o.
Ha. Ne oldu oğlum?
Yemek yiyorum abi.
<laughs>
Abi kusacak gibi.
On numara, on numara.
Nerede? En son.
Acı mı?
Yok.
Vallahi de.
Akıyor bu arada.
Hı hı. Oğlum bu acı. Ananı oğlum, Allah çarpsın acı.
Ben 20 tane, ben bunu 10 tane yesem bayılırım. Çok acı.
O ne lan? Evet arkadaşlar, geldiğimiz yer aslında I Went Ben diye daha önce Sait'in geldiği bir yer olması gerekiyordu. Yolda giderken gideceğimiz yeri kapatmışlar. Kapattıkları için biz de şimdi tekrardan aynı yerden başka bir yere gidelim. Vakit kaybı olmasın diye. Çünkü saat 1 gibiydi geldiğimizde. 1 gibi olduğu için de bir daha oradan oraya vakit kaybetmeyelim diye. Dedik ki buralarda haritadan baktık. Yakın göl nerede var? Burası gözüküyordu. Geldik. Göl çok sığ. Bir de çok aşırı derecede yosun, ot bir şeyler var. Balık tutamadık. O zaman yavaştan hazırlanalım. Challenge videosuna çekeceğiz.
Abi yumurtamız var.
Tamam.
Acı biberimiz var, bir de tatlımız var. Kartları çekeceğiz.
Tamam.
Kimin nasibine ne düşüyorsa.
O zaman sadece o olmayacak. Daha demin söylediğimiz yosun muhabbetini yapacağız.
Ne yosun?
Ne yosun derken o sona kalan yosunu yiyecek.
Bak yersin.
Ve fark etmez, ben yerim.
Tamam. Hadi. Biber sayısı da 2 ya. Çok acı. <laughs> Ne?
<laughs>
Ben size dedim oğlum çok acı diye.
Ya acı bir de sert anasını satayım. Kayış gibi.
Evet arkadaşlar. Şimdi sıra challenge'lardan bir tanesine geldi. Şöyle yaklaştırarak göstereyim. Şöyle yumurta, tatlı ve acı.
Yap.
Şimdi bunları koyacağız. Bunlarda numara yok. Diğer şeylerde vardı. O yüzden bunlarda şey çekeceğiz. Sırayla çekeceğiz. Ama herkes arkasını dönecek. Ben de bakmayacağım. Tamam mı? Kapatın gözleri.
Duman.
Yok, arkanı dönme. Gözünü kapat. Ne yapıyorsun?
Duman attı beni.
Tamam, kapatın gözleri. Kapat gözünü. Açan ipne. Ne yapıyorsun oğlum? Bakayım ya. İbo da bakıyor şu an.
Bakmam abi, nereye bak?
Gözler kapalı. Çek. Elini götür. Çek. Ananı sikeyim.
Ben saymam bunu.
Üç ne geldi?
<laughs> Ben bunu saymam.
<laughs> Kur'an çarpsın ben. <laughs> İbo'ya acı geldi.
Abi yumurta çıktı ama. <laughs>
<laughs>
Abi.
Enayi.
Vallahi hiçbir şey yapmadım. Herkes şahit.
Yumurta, tatlı.
Işık tutma oğlum, ışıktan gözükmüyor zaten. Şöyle göstereyim. Tatlı. Baba tatlıyı yer. Ye tatlıyı, tokatlıyı. İkisi de.
Abi ben nasıl yumurta yiyeceğim?
<laughs> İbo şimdi 5 tane yumurta şeyi acını at ağzına bakayım.
5 değil 2 dedim ben.
5 geç şuraya.
Abi bu iki tane biber yerse ben de o zaman üç tane biber yerim. Yumurta yerine geçsin ama koyayım.
Aa, öyle
Siktir git ya, öyle bir şey mi var
Çiğ
bir şey yok.
amına?
Öyle bir şey yok.
yumurtayla aynı şey mi?
Sait yine ağlamaya başladı ya.
Abi sen abi razı geleceksin.
Aa, yiyeceksin. Bu seyirciyi ilgilendirmez. Bir dakika, 5 tane çıkartır mısın?
Görüyorum. Şu bir.
Bir dakika, dur dur dur. Görmedim. Çıkar çıkar ağzından. Çıkar. Kamera.
Al abi bir.
Hayır, bekle.
Abi o ne abi?
Lan siktir git.
Bekle. Çıkar.
Küçücük bir şey.
Sait sen vereceksin. Çıkar abi.
Hayır. Abi.
Ben yumurtayı görsem hayır.
Çıkart abi. Sait verecek.
Yumurtayı ben
Yumurtayı.
Tamam yumurtayı da sana ben içireceğim.
görsem. He?
Tamam. Tamam. Evet.
Yumurtayı kusmak yok ama.
Evet. Evet.
Tamam mı? Yumurta kusmak yok. 2 tane yumurta var.
Bir dakika.
Kusarsan ikinciyi de yersin.
Şöyle.
Bir tane yiyeceğim kanka. 2, 3.
Öyle bir şey yok. Yutarsan bir. Kusarsan ikisini de alırsın ağzına. Alırsın ağzına.
Of. Bakayım Sait, bir göster bakayım şunları. Ne yiyorsun sen?
Abi elini sürüyor amına koyayım. Elini götüne falan sürüyor bu ya.
İbo daha demin zaten aynı tavuğu şey yaptık ya.
Bir şey olmaz.
7.65 keleş mermisi. Al.
Bir dakika. Hepsini yiyeceksin. Ye bakayım. <laughs> Ye ye. Ağzına sok hepsini. <laughs> Sok.
Aç sen o avcunu.
Bakayım bir dakika, aç avucunu.
Şu an çok kötü görünüyordur. Karış gibi ama.
Elini indirir misin İbrahim?
Ama.
Kabuklar yutulmuyor. Bak biber bitti.
Aa, yutacaksın. Hepsini yutacaksın.
Su var mı o zaman? Su
Yok, öyle bir şey yok. Su mu yok.
10 tane biber yiyeyim.
Öyle bir dünya, öyle bir dünya yok. Sait şimdi yumurtaları hop gömecek.
Bir tane yiyeceğim.
Öyle bir şey yok.
Abi bir tane yumurta.
Öyle bir şey yok.
Hayır, Yutarsam iki, yutarsam bir.
ağlama, ağlama. Öyle bir şey yok.
Abi.
<laughs> Öyle bir şey yok.
Ben vereceğim.
Hayır, İbrahim verecek. İbrahim verecek. Bir dakika. Bir dakika. Allah.
Kabuğuyla atak şerefsizdir ama.
<laughs>
Bardağa koy kanki onu.
Hayır hayır, içmeyeceksin.
Hayır.
İçmeyeceksin, hayır.
Abi manyak mısın amına koyayım?
<laughs> Bir dakika, bana bir baksana. <laughs>
Dudağım uyuştu. Sümük ananı sikeyim. <laughs> Bunu koyma abi.
Kanki sil yere gitsin ya. İbo dök yumurtayı bunun içine.
Dur yumurtanı şimdi.
Hayır, ağzına direkt, ağzına.
Abi hayır, bu abi yere akar, üstümüze akar. Ya Abi bardağın içine döksün abi, biz çocuğa poşetten mi yedirdik yumurtayı?
Öyle bir şey yok, direkt ağzına. <laughs>
Dök kanki bardağın içine.
İbo sence kaç Scoville'dir?
Ananı sikeyim.
Bileyim
Bir dakika şuna bir bakayım ya.
Bekle.
Kabuk İbo o kadar değil.
Bekle.
Abi.
Aa, çek çek açını çek. Sıyır sıyır. Of. Of.
Tamam, elini sıyırma.
<laughs> Bir dakika. <laughs> Bardağı göster önce.
Ananı sikeyim.
<laughs> Bakayım. <laughs> Ağzını aç. Ama bu yere mi tükürdü?
Abi dur bakacağım.
Bir dakika, nerede?
Hayır abi vallahi Bak ya, yemin ederim yuttum ya. Allah çarpsın yuttum.
Nerede abi? Bir şey yok. İbo.
Ananı
<laughs> Tövbe tövbe.
Oo.
Sikeceğim.
Şimdi ben dua ettim Allah'ım yumurta gelmesin gelmesin. Ulan bu nasıl bir acı? Alt üstü 5 tane ya.
<laughs> Bir de diyor ki abi ben 20 tane yerim.
20 tane yiyemem. Beyin hücrelerimi hissettim. Ben ama yere bakacağım.
Vallahi bak yemin ederim yuttum ya.
Ağzının deliğini nasıl yuttun onu hemen?
Sanki kapattım gözümü tekte dedim yutarsam yutarım yoksa kusarım. Bir ara yemin ederim kusacaktım.
<laughs>
<laughs> Neyse saça sese iyi gelir. Ne oldu lan hala acıyor mu? Ha? Acıyor bak.
Ağzım burnum akıyor, durduramıyorum.
Devam mı?
Yok daha bitti yeter.
Ne?
Ben daha yumurta yemem.
Daha ne yiyeceğiz tatlı?
Tatlı benim kardeşim.
Gel abi, Dudağım uyuştu.
Aa, onu geçeceksin. Öyle bir dünya yok. Bana ne oğlum? Bana ne ya, Allah Allah. Siktir git, tatlımdan uzak durun. Nerede lan tatlım?
Sıç. Koy.
Allah belamı verdi.
Geç geç yerine geç.
Ne biçim seçtim o kadar.
Allah işte.
Yemin ediyorum o yumurtanın sarısının var ya, o yumuşaklığı boğazıma değdi ama.
Hani ne oldu? Daha demin yosun yerim diyordunuz.
Ne diyorsun?
Ne?
Ya yosunla bu aynı şey mi abi?
Hafıza kaybım.
<laughs> Ne oldu?
3-5 ay daha yumurta yemem.
Sen niye diye ikinciyi niye içmedi bu?
Ya abi iyi misiniz siz ya? Yok gözünüzü kırpma abi, yutmazsan ikinci içersin.
Ne ikinci içmedi?
Bak ağzının yüzünü.
Kim dedi? O söyledi oğlum.
Vallahi bu dedi. Yok abi.
Tamam da beni ilgilendirmiyor ki.
Yok abi öyle bir şey.
Sen bana sordun mu?
Yok abi öyle bir şey.
Sen bana sordunuz mu abi?
Ben ikinciyi yemem abi. Vallahi yemem ikinciyi.
Hayır şimdi bak biz burada 3 kişiyiz değil mi?
Abi yok.
Bir dakika babacığım, biz burada 3 kişi değil miyiz?
Yok abicim yok.
Biz burada 3 kişi değil miyiz?
Ben ikinciyi yemem abi.
Ya kardeşim biz 3 kişi değil miyiz burada?
Abi ikinciyi yemem.
Lan biz burada 3 kişi değil miyiz?
Tamam evet.
Onu sana soru soruyorum.
Evet.
Tamam. Her şeyi demokrasiyle yapmıyor muyuz?
Hayır bir dakika. Eğer adamsanız o zaman şunu söyleyin. İlk başta senin ağzından ne söz çıktı? Yutmazsan ikinciyi yersin demedin mi?
Ben
Bir dakika tamam.
Tamam hayır dedin mi?
kendi fikrimi söyledim.
Bir dakika.
İki tane yumurta var. Kusarsan ikinciyi de yersin.
Şöyle.
Bir tane.
Ben
Bir dakika tamam,
Yok abi ben
kendi fikrimi söyledim.
bir şey söylüyorum.
ikinciyi yemem.
Abicim bir şey söylüyorum bak şimdi. Ben ne dedim? İlk başta dedim ki 2 tane yumurta. Sen de dedin ki tamam abi dedin değil mi?
Tamam.
Sen de dedin ki tamam abi dedin. Doğru mu?
Doğru.
Heh. Sonra da <laughs> abi.
Hayır ilk başta iki tane yumurta demedin abi.
Tamam dedim mi?
Ayıp ediyorsun.
Abi hadi ye şu tatlını da.
Yok. Bir dakika.
Yatak uyuyak.
Tamam dedim mi abi?
Elim oturuyor.
Tamam dediniz mi? Dediniz. Bak şimdi. Üstüne İbrahim'e dedik ki 5 adam sonra o zaman 2 taneydi.
Ha.
Niye 5 tane yedi?
Niye 5 tane yedim?
Ya yok 5 tane biberle.
Çünkü
Tamam ver ben de 2 tane biber yiyeyim üstüne yumurtanın o zaman.
o zaman 5 tane biber ye.
Yok. 5 tane biber.
Yok abi bir tane yumurta o zaman sen ye. O tamam o zaman diğer biber yumurtayı da bu yesin.
Bana ne oğlum
Aynı şeyi yiyorsak.
O niye yiyor?
Ben niye yiyorum?
Oğlum adama 5 tane 2 tane biberdi, 5 tane biber yedi.
Abi biberle yumurta aynı çiğ yumurta aynı şey mi ya?
Aynı şey.
Değil abi.
Aynı şey. Ağlama kardeşim.
Değil abi.
İkinci yumurtayı ye.
Yok yemem.
Bana
İkinci yumurtayı ye.
Yok abi yemem.
yemem böyle bir acı yok hayır.
Yok kanki yemem.
Tamam 5 tane o zaman biber yiyeceksin.
2 tane yerim en fazla. Abi yok abi.
5 tane biber yiyeceksin. İkisinden birini seç. Ağlama.
Yok. Abi ağlaması yok.
Ağlama. Ağlama abi. Hayır.
Aa bak.
Hayır ağlak.
Aa.
Ananı sikeyim.
Saldırıya uğradık arkadaşlar.
Bir dakika.
<laughs>
<laughs> Palayı aldı. <laughs>
Diğer ışık nerede? Diğer ışığı da ver de ben de.
Arkada şurada. Şurada. Şu kameranın arkasında. Ya 5 tane biber yiyeceksin ya yumurta yiyeceksin.
Ha tamam.
Seç.
O değil, kaynatma.
Aynen gel buraya. Gel yerine gelir misin?
Biberi ben seçerim.
İbo.
Siktir. Bana balı gibi biber
Ya ağlama.
Abi hem biber hem yumurta yiyorum.
verdin.
Tamam da kardeşim sen 2 tane yiyecektin. Bir tane yedin.
Hayır.
Bak bak geliyor.
2 tane.
İki tane geliyor.
Saldırırlar mı?
Yok hiçbir şey olmaz.
Ben yok vururum kafasına tekme ya.
Palayla vursak günaha girer miyiz?
Bak, günah girer tabii, hayvana vurulur mu oğlum ya?
Mal mısın? Salak mısın? Hayvana vurulur mu? Saldırırsa.
Lan vay ya.
Aktivistler bizi var ya çoğaltır şimdi burada.
Balığa atarız.
Bak siktir git bana gel.
Tamam abi ver 5 tane biber ver.
İbo.
Abi 4 versin.
5.
Ölüyorum, ağzım hala uçtu biliyor musun?
Geliyor.
Birazdan halleylerin hepsini yalayacağım ama.
Tam şeye
Vallahi bana yoktu, sana da yok.
hallederim al. Kameraya tutma ışığı.
Poşeti ver bana.
Tamam gelmez onlar buraya, korkma.
Poşeti.
İbo al poşeti.
Sert bir adamsın sen ya.
Ver biberini ver amına koyacağım ya.
Of. Bir dakika.
Hı.
Bakayım bir saniye dur.
Hı.
Of.
Benim sümüklü sahnemi koyacağım. <laughs> Benim tek derdim amına koyayım.
<laughs> Koyacağım. <laughs>
Aha. Seyite fiti. Aa, biri düştü. Neyse daha büyüğünü buluruz.
Şu yumurtayı atıyorum artık.
Dur atma, bekle.
Ben yemem bu yumurtayı.
Tamam yemeyeceksin daha, Allah Allah.
Sait daha iyi.
<laughs> Adamın korkuya bak.
İbo Allah çarpsın kanki o yumurtanın sarısı var. Boğazından geçerken böyle bir yumuşaklık verdi. Sanki kusuyordum. Yemin ederim kusuyordum.
Kardeşim ben spor yaptığım dönemde içiyordum ama sen de biliyorsun. Yani abarttığın gibi değil.
Tamam biliyorum da.
Bak bu biber başka biber. Bu biber yemin ederim başka biber.
<laughs> Kaç oldu İbo?
Abi 4 oldu.
Allah.
Versene ama koyayım.
Bir dakika. Hazır mı İbrahim? Şu biberleri eline bir göster bakayım. Göster bir göster şunları bir aç bakayım.
Abi ben bunların hiçbirisini yemem.
Hayır.
Yok lan, bir tanesini yaptı.
Ben hiçbirisini yemem.
Abartma. Vallahi sadece bunu aladım.
Vallahi sadece şunu yaptı.
Tamam ver.
Vallahi sadece şunu yaptı.
Tamam at onu.
İçine seçeceğim.
At onu. Hayır at onu. <laughs>
<laughs>
Ya ben seni o çalıştığımız yerden biliyorum.
Sait'ciğim oturur musun İbrahim'in yanına?
Tamam.
Kameraya bakarak şöyle.
Bu biberleri yemeden önceki halim. Gözümün yüzümün hali.
İnşallah senin de sümüğün akar da ben tek olmam.
<laughs>
Mağara adamı ama.
Hadi hadi göm hepsini, attı mı? Oo.
Boğaz yok ki. Pezevenkle delik. <laughs> Oh yeah.
<laughs>
Soy köpek. Kusma.
Dur dur, nereye gidiyorsun? <laughs> Tükürme, yutacak.
Aa!
Tükürürsen bir daha yedirtirim. Vallahi tükürürsen bir daha yedirtirim.
Tükürdü, yemin ederim tükürdü.
Tamam.
Vallahi tükürdü, billahi tükürdü. Su akıttın oraya.
<laughs>
Abi içirme amına koyayım.
İçme içme. İçmek yok.
Niye bu içi?
Bıraksana. İçmedi içmedi. Vallahi içmedi. Bırak. <laughs>
Size bir şey diyeyim mi?
Ne oldu? Yumurta mı daha iyi bu mu? Tükürme.
Keşke yumurta yeseydim.
<laughs>
Allah çarpsın biber var ya. He.
Biber görev acısıyla böyle görev aşkıyla yanıp tutuşuyor.
Tamam oğlum bırak şunu, içme daha yeter. Oo Sait ağlıyor.
Ağlak. Ağlak.
Ağlak Sait gerçekten ağladı. <laughs> Hadi geç yerine geç sen de otur.
Bu yumurtanın da amına koyayım.
Geçsene kardeşim hadi şuraya.
Transa geçtim dur abi geçsene diyorsun hala ya.
Ne ağladın lan? Ağlak ya. Benim sümüğüm buralarda bir yerde gezmiş ama.
Bunun yarın çıkışı da olacak.
O tarafa geçer misin?
Yerini unuttu lavuk.
Ben de. Amına koyayım her yerim kırıntı oldu. Ananı. Ver lan. <laughs>
Ver lan.
Al.
Ver. Senin halin ne?
Ne ne oldu?
Ne oldu?
Yedin mi?
Yok.
Ne yaptın?
Alamadım ki ben.
Nasıl alamadın oğlum?
Yere düştü.
Allah çarpsın halleyle yenmiyor.
<laughs>
Şuna bak oğlum.
Allah çarpsın bak al.
Oğlum Halley beyazlamış amına.
Al neyi yiyorsan diye al.
Ne hissediyorsunuz? Geç şuraya yerine otur ya.
Şu kartları versene.
Siktir git.
Niye?
Aralarında fark var mı bakacağım.
Ben kart seçmedim bile. Bak bana sona kalan kart çıktı sadece.
Doğru. Hı.
Ben kart seçmedim.
Hele sen sığır. İlk eline attığını alsaydın sen şu an tatlı yiyordun.
Aynen. İlk eline attığını alsaydın sen şu an tatlı yiyordun. Acıyı ben yiyordum.
Vallahi o acı yemeği var ya, o kadar istiyordum ki.
Ağlardım. Bak bir şey değil mi? Ki ilk yemezdim.
Öyle bir şey yok.
Yok yani. Ya illa ki yerdim oğlum. Ben ne yemeyeceğim? Ben sizin gibi ağlak mıyım?
Ya abi sus.
Bir tane yesen şöyle.
Bana ne? O bana
Bak şu arkadaki tavuğa üflesen pişecek amına koyayım bak öyle söyleyeyim.
tam 1500 lira koyun ortaya yerim.
Yok.
Bana verseniz ben yemem.
Ben şu an yemem.
Tamam 1500 lira koyun 5 tane yerim.
Vermem.
O zaman yemem.
Yatıp uyuyak.
Arkadaşlar biz artık biraz yatalım.
Videonun sonları çok eğlenceli oldu. Bizim için gerçi komple video çok eğlenceliydi. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olup beğeni atmayı unutmayın.
Hepinize görüşürüz arkadaşlar.
İyi akşamlar. İyi geceler. Arkadaşlar selam. Olduğumuz yerden kalkmak zorunda kaldık. Şunu size de göstereceğim. Bayağı bir yağmur yağmaya başladı.
Beklenmeyen olaylar oldu.
Yani sileceğimiz yetişmiyor. Bayağı ıslandık. Yani bayağı bir yağmur yağdı.
Ve gittiğimiz yer biraz çamurluydu. Araba biraz saplanır gibi oldu toprağa.
Çok yani onu da şöyle göstereyim. Arabanın her tarafında çamur izleri var. Ayaklarımızı yaşadık. Dediğimiz gibi kanalımıza abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın.
Sonraki videolarda görüşürüz.
Bu şekilde videolar çekebilmemiz için bizlere destek olun. Buradan sonraki videomuzun yani korku videosu olabilir. Nereye gitmemizi istediğiniz yorumlarda belirtin. En çok oy alan veyahut da en çok yazılan yorumu olan yere gideceğiz. Öyle mi?
Bence de öyle abi.
Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar.